Hukukun Temel Kavramları Lisans Dersi ikinci Ünite. Hazırlayanlar Profesör Doktor Ufuk Aydın, Araştırma Görevlisi Burcu Ezer. Değerli öğrenciler, Hukukun Temel Kavramları dersinin ikinci ünitesinde hukukun uygulanması konusunu ele alacağız. Bu çerçevede öncelikle hukukun kaynakları, hukukun yer ve kişi bakımından uygulanması, zaman bakımından uygulanması, hukuk kurallarının çatışması, hukuk kurallarının yorumlanması, hakimin takdir yetkisi ve hukuk yaratması üzerinde duracağız. Hukukun kaynakları denildiğinde hukuk hakkında bilgiyi hangi kaynaklardan alacağımız, hukuka hangi kaynaklardan ulaşacağımız sorusunun cevabını vermiş oluruz. Hukukun kaynaklarını asli kaynaklar ve tali yani ikincil kaynaklar diye iki gruba ayırmak mümkün. Hukukun asli kaynakları, esas kaynakları ise yazılı hukuk kuralları ve yazılı olmayan kurallardır. Kara Avrupası ülkelerinde, bu arada ülkemizde yazılı hukuk kuralları hukukun asli kaynakları arasında ön plana çıkan kaynaklardır. Her birini az sonra inceleyeceğimiz anayasa, kanunlar, temel hak ve özgürlükler alanındaki uluslararası anlaşmalar, kanun hükmünde kararnameler, tüzük ve yönetmelikler hukukun yazılı kaynaklarıdır ve aynı zamanda asli kaynakları arasında yer alır. Hukukun asli kaynakları arasında yazılı olmayan kurallar da vardır ki bunlara örf ve adet hukuku diyoruz. Ayrıntıları kitabınızda bulunmaktadır. Hukukun tali ikincil kaynakları ise bağlayıcı olmayan ama bize bilgi veren, hukuku anlamamızda, hukuksal sorunların çözümünde bize yardımcı olan kaynaklardır. Bu anlamda yargı kararları, eski ifadesiyle kazai içtihatlar büyük önem taşır. Bunun yanında bilimsel görüşler, eski ifadesiyle e, ilmi içtihatlar hukukun tali kaynakları arasında yer alır. Hukukun asli kaynakları arasında yazılı kaynakların önemli bir yer tuttuğunu söylemiştik. Yazılı kaynakların en üstünde de anayasa yer alır.
Anayasanın ilk üç maddesi değiştirilemez, hatta değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Ancak bunun dışındaki maddeler değiştirilebilir. Anayasada değişiklik yapılabilmesi için en az yüz seksen dört milletvekilinin bir değişiklik teklifi sunması gerekir. yüz seksen dört Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının üçte birinin fazlasıdır. beş yüz ellinin üçte birinin fazlasıdır. Teklif genel kurulda ilk görüşmeye sunulur. İlk görüşme sonrasında oylamaya geçilir. üç yüz otuz milletvekilinden az sayıda milletvekili değişiklik teklifini kabul ederse bu değişiklik teklifinin reddedildiği anlamına gelir. Eğer üç yüz otuz ila üç yüz altmış altı arasındaki milletvekili değişiklik teklifinin kabulü yönünde oy kullanırsa teklif Cumhurbaşkanı'nın önüne gelir. Cumhurbaşkanı önüne gelen metni veto edebilir. Bu kez yani meclise geri gönderebilir. Bu kez yeniden kabul için en az üç yüz altmış yedi milletvekilinin oyu gerekir. üç yüz altmış yedi milletvekilinin yeniden kabul oyu vermesi halinde Cumhurbaşkanı bu metni onaylayabileceği gibi halk oyuna da sunabilir. Öte yandan üç yüz otuz ila üç yüz altmış altı milletvekilinin kabul oyu Cumhurbaşkanı'nın önüne gelirse bu kez Cumhurbaşkanı eğer isterse doğrudan halk oyuna da gidebilir. Eğer bir anayasa değişiklik teklifi üç yüz altmış yedinin üzerinde milletvekili tarafından kabul edilmişse Cumhurbaşkanı'nın önünde üç seçenek vardır. Onaylayabilir, halk oyuna sunabilir ya da veto edebilir. Eğer veto ederse yeniden kabul için üç yüz altmış yedi milletvekilinin oyu gerekir. Bu kez Cumhurbaşkanı'nın önünde iki seçenek vardır. Onaylamak ya da halk oyuna sunmak. Yazılı hukuk kurallarının önemli bir kesimini de kanunlar oluşturur. Kanun kavramını tanımlamak gerekirse, yasama organı tarafından yani meclis tarafından kanun adı altında çıkarılan hukuk kuralları kanun niteliğini taşır. Anayasa ve Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünde belirlenen usuller çerçevesinde kanunlar yapılır. Mevcut bir kanun ancak yeni bir kanunla ama yine bir kanunla değiştirilir. Kanunlar ilgilendirdikleri kişiler açısından geneldirler. Herkesi ilgilendirirler ve sürekli nitelik taşırlar. Kanun yapmaya yetkili organ, yasama yetkisi münhasıran yani sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Kanunların oluşumu için öncelikle meclise bir teklif yapılması gerekir. Milletvekillerince sunulan kanun önerisine kanun teklifi, hükümet yani bakanlar kurulunca yapılan kanun önerisine ise kanun tasarısı denir.
Yapılan öneri meclise sunulur. Mecliste ilgili komisyonca görüşülen öneri daha sonra genel kurulda oylamaya sunulur. Bir kanunun yasalaşabilmesi için o oturumdaki milletvekili tam sayısının salt çoğunluğunun kabul oyu gerekir. Ancak bu sayı hiçbir zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının beş yüz ellinin dörtte birinin bir fazlasından, yani yüz otuz dokuz milletvekilinin oyundan az olamaz. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul eden, kabul edilen kanun onay için Cumhurbaşkanı'na sunulur. Cumhurbaşkanı kanunu onaylarsa resmi gazetede yayınlanıp yürürlüğe girer. Yazılı hukuk kurallarını oluşturan hiyerarşik yapıda anayasa ve kanunların altında yer alan iki tür hukuki düzenleme, kanun hükmünde kararnameler ve uluslararası anlaşmalardır. Kanun hükmünde kararnameler, Bakanlar Kurulunca meclisten alınan bir yetkiye dayalı olarak çıkarılırlar ve kanun hükmünde kararnameler kanun gücündedirler. Bu kararnameler siyasi ve yargı denetimine de tabidir. Olağan dönemde çıkarılan kanun hükmünde kararnameler sadece ekonomik ve sosyal konuları düzenler. Buna karşılık olağanüstü hallerde ve sıkı yönetim döneminde çıkarılan kanun hükmünde kararnameler Cumhurbaşkanı başkanlığında toplanan Bakanlar Kurulu'nca herhangi bir yetkiye gerek olmaksızın ve her konuda düzenleme yapabilirler. Uluslararası anlaşmalarsa iki veya daha fazla devletin birbirleriyle veya uluslararası örgütlerle yaptıkları bir anlaşmayla karşılıklı vaatlerde bulundukları, çeşitli borç üstlendikleri metinlerdir. Anayasanın doksanıncı maddesi gereği usulüne göre yürürlüğe konulan uluslararası anlaşmalar kanun hükmündedir. Uluslararası anlaşmaların iç hukuk metni haline gelmesi için ilke olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin evet bu kanunun uygulanmasını uygun buluyorum yönünde uygun bulma kanunu gerekir. Ancak bazı anlaşmalarda bu tür uygun bulma kanunlarına gerek yoktur. Yazılı hukuk kurallarını düzenleyen hiyerarşik yapının en altında tüzükler ve yönetmelikler yer alır. Tüzük, kanunların uygulanmasını göstermek ve emrettiği işleri belirtmek üzere Bakanlar Kurulunca çıkarılır. Bakanlar Kurulu'nun kanuna dayanarak hazırladığı tüzük taslağı Danıştay incelemesinden geçirilmek zorunda. Danıştay'ın görüşü alındıktan sonra çıkarılmak zorundadır. Tüzükler de aynen kanunlar gibi Cumhurbaşkanı tarafından onaylanır, resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girer.
Yazılı hukuk kurallarına ilişkin hiyerarşinin en altında yönetmelikler yer alır. Başbakanlık, bakanlıklar ve kamu tüzel kişileri yönetmelik çıkartabilirler. Her yönetmelik resmi gazetede yayınlanmak zorunda değildir. Özellikle yerel nitelikli yönetmeliklerin resmi gazetede yayınlanma zorunluluğu yoktur. Yönetmeliklerin yargısal denetimi idari yargı organları tarafından, yani idare mahkemeleri, bölge idare ve mahkemeleri ya da Danıştay tarafından gerçekleştirilir. Bakanlıkların yönetmelikleriyle ülke çapında uygulanacak yönetmelikler Danıştay tarafından denetlenir. Kamu kurumu ile kamu kuruluşu niteliğindeki meslek kuruluşlarının belirli bir yörede, belirli bir bölgede uygulanan yönetmelikleri ise o yörede yetkili idare mahkemeleri tarafından denetlenir, denetlenebilir. Hukukun asli kaynakları arasında yer alan bir grubu da örf ve adet hukuku oluşturur. Örf ve adet hukuku yazılı olmayan kurallardan oluşur. Örf ve adet adı verilen ve çok uzun zamandan beri uygulana gelen ve topluluk üyeleri tarafından uyulması gereken kurallar olarak görülen kurallardır örf ve adet hukuku kuralları. Buna teamül hukuk veya yapılageliş kuralları da denir. Her ne kadar bu kurallar yazısız kaynak olarak kabul edilse de bunun uygulamada yarattığı sorunlar bu kuralları yazılı hale getirilme yönünde çabaları da beraberinde taşımaktadır. Örf ve adet hukukuna ceza hukuku alanında rastlanmaz. Çünkü bir eylem ve işlemin suç olarak nitelenmesi ve bir eyleme ceza öngörülmesi ancak kanunun açık hükmüyle mümkün hale gelir. Ceza hukukunun temel ilkesi kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkesidir. Dolayısıyla örf ve adet hukukuyla ceza yaratılamaz. Hukukun kaynakları arasında tali kaynaklara da kısaca değinmek gerekir. Tali kaynaklar hukuksal sorunların çözümünde bize yardımcı olan kaynaklardır. Bunlardan ilki yargı kararları ya da kazai içtihat adı verilen kaynaktır. Yani mahkemelerin baktıkları davalarla ilgili olarak verdikleri kararlar bizim önemli kaynaklarımız arasında yer alır. Bilimsel görüşler, bir başka deyişle ilmi içtihat ya da doktrin, hukukçu bilim insanlarının eserlerinde ortaya koydukları görüşlerdir. Bu sayede hukuk hakkında çözüm için adımlar atılması mümkün olabilir. Ancak tekrar söylemek gerekirse gerek yargı kararları gerek bilimsel görüşler hukukun bağlayıcı kaynağı değil, yardımcı, tali kaynağıdır.
Hukukun uygulanması ile ilgili önemli bir sorun da hukukun nerede, kimlere ve ne zaman uygulanacağına ilişkindir. Bir başka deyişle hukukun yer bakımından, kişiler bakımından ve zaman bakımından uygulanması önemli sorunları da beraberinde getirir. Hukukun yer bakımından uygulanması veya kişi bakımından uygulanmasında iki ilke birbiriyle çatışır. Bir tanesi mülkilik ilkesidir. Yersellik ilkesi de dediğimiz bu ilkeye göre Türkiye'de suç işleyen yabancılara Türk hukuku uygulanır. Bir başka deyişle Türkiye'de kim suç işlemişse ona, milliyetine, tabiyetine bakılmaksızın Türk hukuku uygulanır. Buna mülkilik ilkesi ya da yersellik ilkesi diyoruz. Bir diğer ilke aynı konuda şahsilik ilkesidir. Bir devletin topraklarında bulunan yabancılara onların kendi hukuklarının uygulanması şahsilik ilkesini oluşturur. Kişiye dünyanın neresinde olursa olsun kendi milli hukukunun uygulanmasına şahsilik ilkesi denir. Kamu düzenini ilgilendiren alanlarda mülkilik ilkesi, özel hukuku ilgilendiren alanlarda şahsi, e, şahsilik ilkesinin uygulandığını söylemek mümkün. Zaman bakımından uygulanma ise bir hukuk kuralının ne zaman uygulanacağına ilişkindir. Bir hukuk kuralının yayınlanmış, resmi gazetede yayınlanmış olması kendiliğinden uygulanabilir olması sonucunu doğurmaz. Onun yürürlüğe girmesi gerekir. Yürürlük tarihi ise kural olarak kanunun bir maddesinde düzenlenir. Eğer kanunun ilgili maddesinde ya da herhangi bir maddesinde ne zaman yürürlüğe gireceği düzenlenmemişse kanun resmi gazetede yayınını takip eden kırk beşinci günde yürürlüğe girer. Kanunların ne zamana kadar uygulanacağı da önemli bir konudur. İlga, bir hukuk kuralının o kuralı daha önce yaratmış organ veya makam tarafından yürürlükten kaldırılması, mülga, kanun hale getirilmesi demektir. İlga etmek, yürürlükten kaldırmak demektir. İşte kanunlar yürürlükten kaldırılana, ilga edilene kadar uygulanırlar. Kanunların yürürlükten kalkması, uygulamadan kalkması bazen de Anayasa Mahkemesi'nin yargısal denetimle o kanun ya da kanun maddesini iptaliyle ortaya çıkabilir. Hukuk kuralları ilke olarak geçmişi etkilemezler. Yürürlüğe girdiği tarihten ileriye doğru uygulanırlar. İstisnaen ve özellikle ceza hukukunda sanık ya da mahkum lehine olan hukuk kuralları geçmişi etkileyebilir.
Hukukun uygulanması sürecinde karşılaşılan bir sorun da hukuk kurallarının çatışmasıdır. Gerçekten de zaman zaman aynı konuda birden çok hukuk kuralıyla karşılaşılabilir. İşte bu çatışma durumunda çatışmanın niteliğine göre bazı ilkeler uygulanır. Bu ilkelerden ilki üstün kural ilkesidir. Eğer aynı konuyu farklı şekilde düzenleyen hukuk kuralları varsa ilke normlar hiyerarşisinde, yazılı hukuk kurallarının yer aldığı hiyerarşide daha üstte olanın uygulanmasıdır. Bir diğer ilke ise özel kural ilkesidir. Eğer aynı düzeyde ve aralarında özel genel kural ilişkisi bulunan iki hukuk kuralı çatışırsa özel düzenlemenin uygulanması gerekir. Yeni kural ilkesinde ise aynı düzeyde bulunan kanunlar arasında, kurallar arasında genel ve özel hukuk kuralı ilişkisi yoksa bu durumda yakın tarihli olanın, yani yeni kuralın uygulanması gerekir. İşte hukuk kurallarının çatışması durumunda çatışmanın niteliğine göre bazen üstün kural, bazen özel kural, bazen de yeni kural ilkesi uygulanabilir. Hukuk kurallarının yorumlanması, hukuk kuralının anlamının belirlenmesi demektir. Ancak bunun nasıl yapılacağı konusunda bazı teoriler, yöntemler vardır. Sözel yorum teorisi ya da sözel yorum yönteminde bir hukuk kuralının anlamı belirlenirken o hukuk kuralındaki sözcüklerin, hukuk dilinin ve bu dildeki anlamların, günlük anlamların ifade ediliş tarzı dikkate alınır. Buna lafzi, lafa ilişkin yorum yöntemi de denir. Sistematik yorum yönteminde ise bir hukuk kuralı anlamlandırılırken o hukuk kuralının hukuk sistemi içindeki konumu dikkate alınır. Tarihsel yorum yönteminde bir hukuk kuralının anlamının kanun koyucunun kuralı yapış zamanındaki iradesine bakılarak belirleme yapılır. Örneğin kanun mecliste kabul edilirken acaba hangi tartışmalar yaşandı konusu araştırılırsa bu durumda tarihsel yorum yöntemi, tarihsel yorum teorisi benimsenmiş olur. Amaçsal yorum teorisinde ise uygulayıcının, hukuk kuralı uygulayıcısının kural uygulayacağı anda bir bütün olarak hukuk sisteminin anlamı ve kendi döneminin ihtiyaçları çerçevesinde bir kuralı anlamlandırması, yani bu kuralın amacı nedir sorusuna cevap vererek yorumda bulunması söz konusu olur. Hukuk kuralları yorumlanırken bu dört yöntemden ihtiyaç duyulan bir tanesi kullanılır.
Hukuk kuralları yorumlanırken bazı yorum araçlarından da yararlanılır. Bunlar kıyas, evleviyet ve zıt kanıt araçlarıdır. Kıyas yolunda önemli özellikleri açısından benzerlik gösteren iki durum, iki hüküm arasında bir ilişki kurularak açıkça gözlenmeyen daha başka ortak noktaların var olduğuna karar verilir. Yani bir başka deyişle hukukun düzenlediği bir konuya ilişkin hukuk kuralları benzer ama hukukça düzenlenmeyen bir konuya uygulanabilirse burada kıyas yöntemi söz konusu olur. Borçlar hukukunda ve özel hukukta kıyas yolundan yararlanılır. Buna karşılık ceza hukukunda kıyas yasağı vardır. Kıyasla yeni suçlar yaratılamaz. Evleviyet yöntemi, ki buna haydi haydi uygulama da deniyor, çoğun içinde az da vardır ilkesi anlamına gelir. Kıyasın bir türüdür. Eğer kanun daha fazlasına izin veriyorsa daha azına da izin veriyor biçimindeki yorum aracıdır. Örneğin Cumhurbaşkanı olabilmek için kırk yaşını doldurmuş olmak gerekir. elli yaşındaki bir kişi Cumhurbaşkanı olabilir mi? Evleviyetle olabilir. Çünkü kırk yaş için verilen izin elli altmış yaşı da kapsar. Zıt kanıt, aksiyle kanıt yönteminde ise hukuk kuralının hükme bağladığı durumlara bakılarak bu durumlar dışındaki durumlar için aksi hükmün geçerli olduğu sonucuna varılmaktadır. Örneğin, örneğin yirmi yaşını dolduran her erkek Türk vatandaşı askerlik yapmak zorundadır. Aksiyle kanıt yönteminden yirmi yaşını doldurmayan Türk vatandaşlarının, kadınların askerlik yapmak zorunda olmadığı sonucuna ulaşabiliriz ki zıt kanıt yöntemini uygulamış oluruz. Hukuk kurallarının uygulanmasında hakime tanınan iki yetkiden de bahsetmek gerekir. Bunlardan ilki takdir yetkisidir. Hakime hukuk kurallarını uygularken tanınan bir değerlendirme yetkisidir takdir yetkisi. Takdir yetkisi bazen hukuk kuralınca açıkça belirtilebileceği gibi bazen kuralı, kuralın yazılış biçiminden de hakime bir takdir yetkisi tanındığı anlaşılabilir. Bu bir değerlendirme yetkisidir. Örneğin manevi tazminat belirlenirken hakimin takdir yetkisi bulunmaktadır. Önemli bir husus hukukun uygulanmasında hakimin hukuk yaratmasıdır. Özel hukuk alanında hakim önüne getirilen hak iddialarına dair herhangi bir hukuk kuralı bulunmadığında böyle bir hakkın bulunduğuna yahut bulunmadığına dair kararını medeni kanunun ifadesiyle kendisi kanun koyucu olsaydı nasıl bir kural koyacak idiyse ona göre verecektir.
Dolayısıyla hakim önüne gelen uyuşmazlığı mutlaka çözecektir. Hangi alanda? Özel hukuk alanında. Buna karşılık ceza hukuku alanında kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkesi gereği hakimin hukuk yaratması mümkün değildir. Hakim ancak özel hukuk alanında ve o konuda uygulanabilecek herhangi bir yasal düzenleme, bir hukuki düzenleme olmadığı, bir örf ve adet kuralı olmadığı takdirde hakkı yerine getirmekle yükümlüdür. Bunun için de gerekiyorsa kendisini kanun koyucu yerine koyacak ve hukuk yaratacaktır.